Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA 21 Rebuild videosu ile karşınızdayım. Yorumlarınızı görüyorum, Rebuild at diyorsunuz. Atmaya başlayacağız. Bu ay inanılmaz Rebuild'ler gelecek. Önerilerinizi de bekliyorum tabii ki. Başlıktan da görebileceğiniz üzere Ozan Kabak'la Liverpool Rebuild yapıyoruz. Biliyorsunuz ki Ozan bu Liverpool'un stoperleri sakatlandığı için Ocak ayında transfer edildi. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Oyunda biz de göreceğiz kendisinin nasıl yapacağını, nasıl oynayacağını. Instagram ve Discord adreslerimi açıklama kısmına bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim ve lafı fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Hemen şöyle geçişimizi yaptık. İnşallah şey değildir. Allah kahretsin. Şimdi oyun ekranımız geldi. Görüyorsunuz böyle bir kadromuz var. Bak şimdi bak şu şekil yapıyoruz. Hemen 3 stopere alalım. 3 stoper, beklerimiz de iyi olduğu için onları da oynatmak istiyorum. O yüzden 5'li defans oynayacağız Liverpool olarak. Acaba nasıl bir şey olacak ya? Salah'ı forvete koyabiliriz. Firmino'yu satarız. Mane de forvet olmuyor değil mi? Mane'yi de o zaman satacağız ya. Bayağı bir takıma değişiklik yapacağız ileri hatta. Orta sahada tabii ki Fabinho oynayacak. Yalnız ben dizilişi tam olarak ayarlayamadım. Kusura bakmayın.
A few minutes later.
Evet, şu şekil sanki güzel oldu, size de hemen göstereyim. Bu Alexander Arnold'la Robertson'a inanılmaz güveniyorum. Oradan hani asistlerle falan filan bir şeyler yapabilirler. Chatimiz açık mı kalmış ya aşağıda? Evet, aşağı aldık, şöyle kapattık chat'i. Yayın yaptığım için bazen böyle şeyler aksıyor videolarda. Twitch yayınlarımıza da gelmeyi unutmayın. Böyle koyuyorum şu an ekrana linki, açıklamaya da bıraktım. Şimdi o zaman lafı çok uzattık abi ya. Transferlere başlayalım abi, hadi bakalım. Bütçemiz ne kadar? 98 milyon euro. Transferler başlasın. 3 stoper oynayacağımız için tabii ki bir tane stoper almamız gerekiyordu. Matthijs de Ligt'i almak istiyorum. 100 milyon euro önerdim onun için. Çüş! Oha! Ne yaptın? Abi oha yani. 109 milyon euro öneriyorum Matthijs de Ligt için ya. Abi 169 ya, bırak almıyorum. Kalidou Koulibaly'yi alırım o zaman ya. Allah Allah, de Ligt'te o kadar para vereceğime. Bu ne abi bu kadar yani? Bu ne ya bu kadar? Manyak mıdırlar nedirler? 70 hadi 90 milyon euroya kadar herhalde çıkacağız mı? Oha abi. Koulibaly için bile 120 milyon euro, sen ne yaptın ya? Benim bu kadar param yok. Bak ben Liverpool'um zaten, cimri kulübüm. Bak taraftarlar da çıldırıyor zaten. Ben transfer yapmıyorum diye taraftarlar böyle birbirlerini yiyorlar. Yani ben bunu bu kadar veremem. En fazla taş çatlasın 90 veririm Koulibaly'ye. Taş çatlasın. Almıyorum. Almam. Bay bay. Abi o zaman Ramos'u alamayız. Çünkü Ramos biliyorsunuz Salah'a hareket yapmıştı. Onu Liverpool'a getiremeyiz. Chiellini'yi alacağız baba. Yapacak bir şey yok. Sözleşmesi de 12 ay içinde bitiyor. 86 rating. Yani gerçekten yapacak bir şey yok. Ucuz yollu yapmamız lazım stoper transferini ki forvete birazcık paramız kalsın. Oraya dünya devi bir isim getirelim. Chiellini için hemen şöyle 14 milyon euro önereceğim. Tabii ki daha fazlasını isteyecekler. Bunu biliyoruz. Evet tamam, bir dakika. Yeni transfer ücretini o zaman şöyle yapalım. 5, 6 diyor. Tamam. Tamam olsun abi, iyi. İyi böyle güzel. Görüşürüz. Yani daha doğrusu hoş geldin Chiellini. Birazcık takıma baktım da aslında forvete değil de Abi orta sahaya ihtiyacımız var. Orta sahada da çok almadığımız bir ismi almak istiyorum. Rebuild'lerde biliyorsunuz Goretzka'yı çok almıyoruz. Hemen 90 milyon euroluk bir teklif götürelim. Firmino artı 46 milyon euro öneriyorlar bize. Firmino'yu ben daha fazlaya satabilirim. O yüzden Firmino'yu çıkar abi. Takas oyuncusunu çıkarıp yeni transfer ücreti ve sana o zaman 96 milyon euro önereceğim. Bakalım ne diyeceksin Klopp hoca olarak yanımıza tabii ki Goretzka'yı istiyoruz. Alman'a Alman hesabı. Şöyle 90, o zaman bir dakika şöyle bir transfer şeyimizi yapalım. Pazarlığımızı yapalım. 99 milyon euro ve hoş geldin Goretzka. Tamamdır abi, ilk ara transfer dönemini böyle bir geçirelim. Ardından takımın durumuna göre bir şeyler yaparız. Hemen ne yaptığımızı göstereyim. Henderson'ı sattık, Chiellini'yi aldık ve son olarak da 99 milyon euroya Goretzka'yı takıma kattık. Kadromuz da bu şekilde oldu. Salah'la Mane yeni mevkilerine alışacaklardır. Sıkıntı yok. Bunlar gitgide -1 falan hani böyle şey oluyor. Artı 1'e falan dönmeye başlıyor zaman geçtikçe. Takımın ne yapacağını tabii ki merak ediyorum. Şampiyonlar Ligi'ndeki grubumuzu serice göstermek istiyorum size. Yalnız var ya, uzun zamandır rebuild çekmiyorum ya. Aklım karıştı biliyor musun menülerde? Ulan bu hallere gelecek adam mıydık biz? Neyse, rebuild'leri arttıracağız zaten. Görüyorsunuz Ajax, Atalanta ve Midtjylland'la aynı gruptayız. Ocak 1'e simüle ediyorum. Bakalım takımımız ne yapacak? Konuşamadım resmen ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ocak 1'e geldik dostlarım. Bakalım takımımız neler yapmış. Hemen şöyle çıkıyoruz. Menajer reytingimiz 75. Güzel abi, fena değil. 75 rating. Evet, yani ligde hala iddiamız var. Bir puan var şeyle, liderle aramızda. O yüzden sıkıntı değil. Asıl Şampiyonlar Ligi önemli. Süper Kupaya bastım yanlışlıkla ve Şampiyonlar Ligi gruplardan çıkmışız. Rakibimiz Dortmund olmuş. Klopp Hoca'nın da eski takımı. Görüyorsunuz birinci çıkmışız gruplardan. Atalanta. Oha, Ajax çıkamamış lan. Atalanta çıkmış. Vay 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 vay. Abi valla Dortmund sıkıntı bir rakip. Hala harcamadığımız 72 milyon euromuz var kenarda. Biz birini mi sattık? Nereden geldi lan o para? Bizim 50 milyon euromuz vardı. Acaba kaşla göz arasında birisi mi gitti? Yo, şöyle bakıyorum kimse gitmemiş. Allah Allah. İlginç, belki bir yerden prim prim bir şey geldi. Görüyorsunuz bak, Mane artı 1 olmuş. Salah eksi 2'yi de eksi 1 olmuş. Diğer oyuncular da artışa geçmeye başlamış. Oynattığımız formasyon etkisini gösteriyor abi. Millet alışmaya başladı. Burada nereye takviye yapabiliriz diye düşünüyorum. Ozan Kabak da iyi oynuyor herhalde. Yani takviye yapsak mı yapmasak mı o konuda da emin değilim. Bir verimlere bakalım, oradan anlarız takviye yapıp yapmamamız gerektiğini. Şöyle baktığımız zaman Jota Santrafor oynamış herhalde, aynen. Santrafor oynamış. 28 maçta 19 gol 6 asist. Firmino 11 gol 7 asist. Wijnaldum 9 gol 6 asist ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Yani aslında Firmino'yu verip Firmino ile Jota mı oynamış lan daha fazla? Aynen ha, Salah 6 maçta, oha. Mane 9 maçta falan oynatılmış. O hasta mısınız siz?
Aa, onları oynatmıyor oyun. Ama biz oynatacağız zaten, o yüzden sıkıntı yok. Biz burada nereye takviye yapabiliriz diye düşünüyorum. Vallahi takviye yapacak bir yer de pek yok. Dortmund'dan kimi alabiliriz? Bari onlardan birini alalım. Şöyle bir düşünüyorum. Reus'u mu getirsek buraya acaba? Buraya bir Reus mu yapsak öylesine? Canım çekti Reus'u. Marco Reus. Hiç almıyoruz Rebuild'lerde. Burada bir alalım. Oha, Paris Saint Germain'e gitmiş oyunda. Bize gelir mi lan Paris Saint Germain'e gitmişken? Gelebilir. Marco Reus'u alalım abi. Hiç almıyorum çünkü Rebuild'lerde. Bir Reus'a bir Liverpool forması giydirmek bence bize yakışır. Hemen şöyle kendisi için 40 milyon euro teklif edeceğim. Umarım kızmazlar bize. Ne diyorlar? Keita'yı ver diyorlar. 35'e salalım diyorlar. Teklifi yapıyorum, kabul ediyorum. Hoş geldin Reus. Oha, Jamie Vardy Manchester City almış. Hemen onlardan almamız lazım. Bir de forvet alalım, orayı bir şenlendirelim o zaman. Zaten paramız var. 40 milyon euro da var diye vereceğim. Daha fazla isteyeceklerine eminim. Matip'i istiyorlar. Üstüne yok abi. Yok abi dur. 46 milyon euro teklif edelim o zaman. Yani Vardy'nin maaşı ne kadar olabilir ki? Aynen karşılarız. Tamam, kabul edelim. Hoş geldin Vardy. Vallahi kadroyu dehşet yaptık. Nasıl oynatsam diye düşünüyorum. Goretzka'yı ikili yapsak biraz ofansif mi olur? Şöyle yapacağım. Thiago'yu keseceğiz mecbur. Bu Firmino falan da iyi oynuyor. Şimdi oldu baba. Böyle oynayacağız. Manyak bir diziliş oldu. Hatta şunları da biraz daha şöyle çekelim de daha şey dursunlar. Bağlantılı dursunlar yani. Bak buraya Vardy'yi almıştık mesela, şimdilik Vardy'yi koyabiliriz. Bir simülasyonda inşallah o oynar birazcık. Buradan Kimir çıkaralım. Şöyle yaptık. Jota'yı da yedeklere alalım. Şampiyonlar Ligi maçları için Dortmund'a karşı biliyorsunuz simüle edeceğiz. Reus'u da almıştık. Onu da kimin yerine koyalım? Kaleci yerine koy abi. Sıkıntı olmaz. Kaleci sakatlanmaz. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Rakibimizden Vardy'yi almak belki de bize gol krallığı yarışında bir avantaj sağlamış olabilir. Ona da hemen bir göz atalım. Ardından Dortmund maçına geçeceğiz. Şöyle Premier Lig'deki gol krallığına bakacağım. Kane, Vardy. Aha bak Vardy 16 gol. Abi diyorum sana ya. Kane'i geçersin inşallah. Asist kralında Sterling birinci, gol yemeyen maçta da Leno birinci. Bizim Alisson 5. abi. Oha ya. Alisson birazcık çeki düzen ver kendine koçum. Hadi bakalım Dortmund maçına geçiyoruz. Baba görüyorsun kadro ekranlarda Ozan Kabak da 76 rating olmuş. Maçımıza çıkıyoruz. Hızlısı bile ediyoruz ve Dortmund'a karşı geliyoruz. 1-0 Muhammed Salah. İşte böyle oğlum. Gerçekten helal olsun ya. Şu kadronun güzelliğini görüyorsun değil mi? Hadi bakalım abi. Hadi bakalım hızlı simüle ediyoruz. Liverpool, you'll never walk alone. Helal olsun yine Muhammed Salah be. Bu sezon gerçek hayatta birazcık performansı düşmüş olsa da, tartışılan bir isme dönüşüyor olsa da tebrik ediyorum kendisine. 80'de 60, helal olsun. Abi kadromuz sağlam oldu ya. Bu arada Chiellini çok düşmüş. Onun yerine artık yani bir zahmet Joe Gomez oynayabilir. Kusura bakmayın onu bu kadar beklettiğim için. Ozan Kabağımız da orada çok sağlam duruyor. Şimdi Juventus'a karşı oynayacağız. Juventus'ta delip geçelim oğlum. 2-1. Jamie Vardy ve Muhammed Salah adamsınız oğlum. Çok güzel. Nasıl oynamışlar? Şurada bak, şuna da bakalım. Onur abi bakıyormuş videolarda. Geçen gün bir bakayım dedim Onur abi ne yapıyor? Böyle şeye bakıyormuş kim nasıl oynadı diye.
Abi Muhammed Salah'la Vardy siz göremiyorsunuz ama gerçekten çok üst düzey oynamışlar. Biri 8.2, diğeri 8.7. Helal olsun. Abi müthişiz ya. Hani bunun üstüne çok da şey yapmaya gerek yok. Süperiz çünkü. Hayır yani manyağız, anladın mı? Goretzka ve Muhammed Salah aldığımız transferler nasıl etkili? Önceki maçta Vardy, bu maçta Goretzka. Adamsınız. Adam! Baba şimdi maç öncesi, yarı final maç öncesi Muhammed Salah sakat. Onun yerine Jota'yı orada oynatabiliriz. Muhammed Salah'ı artık yedeklere aldık. Yapacak bir şey yok. Üzüldük tabii ki ama elden bir şey gelmiyor. Şöyle hatta şey de yapabiliriz ya. Royce nasıl olur oraya? Öyle bir şekil. Neyse Jota ile başlayalım. Jota halleder orada işini. Ulan Muhammed Salah bir de her maç gol atıyordu ya. İnşallah sıkıntı olmaz. Şimdi Manchester City'ye karşı oynuyoruz. Ferran Torres falan oynatıyor Manchester City. Biliyorsunuz Vardy'yi transfer etmişlerdi. Sonrasında hemen biz almıştık. Hızlı simüle et diyoruz ve Liverpool City 1-1 kalıyoruz. İkinci maça kaldı her şey. Deplasmanda iyi oynamamız lazım. Vardy yine golünü atmış. Ulan 72'de yemeseydik iyiymiş be. Her zaman söylediğim gibi kadroma çok güveniyorum. Deplasmandayız. Salah hala sakat mı ya bu Salah? Herhalde hala sakat, değil mi? Bakayım, aynen hala sakat. Yapacak bir şey yok. Hızlı simüle et diyoruz ve Liverpool 2-2 geçiyoruz turu. Deplasman golleriyle turu geçiyoruz. İlkay 60 70. Oha yalnız. Oha bak bir dakika. İlk başta Goretzka bizden atıyor. Yeni transferimiz biliyorsunuz, biz aldık. Ardından Sterling'i atıyor. Burada şey uzatma. Hani bu halde uzatmaya gidecek. Sonra Van Dijk çıkıyor. Matip giriyor bizde. Onlar da Laporte çıkıyor. Walker giriyor. Gabriel Jesus falan giriyor. Alexander Arnold çıkıp sağ kanat beki Chiellini giriyor. Sonra İlkay Gündoğan gol atıyor. Sonunda Mane diyor ki hayırdır kardeş. 3 dakika sonra cevabını vermiş. Helal olsun koçlarım benim. Finaldeyiz. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz kupada yenildik ve Şampiyonlar Ligi finalinde rakibimiz Barcelona olacak. Final maçını oynamadan önce ligde ne yaptığımızı çok merak ediyorum. Haydi bakalım Premier Lig gelecek mi? Bence gelmeyecek. 3. olmuşuz. Abi Arsenal şampiyon olmuş. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir paralel evren ya? Allah Allah, Arsenal nasıl şampiyon oluyor? Çok gerçekten inanılmaz. Çok şaşırtıcı. FA Community Shield 3-0 helal olsun. Emirates FA Cup. Bunda da abi finalde görmüştük zaten Manchester United bizi ne yazık ki yenmiş. Carabao Kupası'nda da abi oho baba ne yaptınız ya? Avrupa Ligi ne olmuş? Kim kazanmış? Atletico Madrid. Atletico de Madrid adamsınız. Bu kulübün ismini söylemeyi çok seviyorum. Takımın verimine baktığımız zaman Jamie Vardy 36 gol 5 asist. Tabii ki ne hepsini Liverpool'dayken yapmadı ama sonuçta adam manyak oynadı bu sezon. Jota 25 gol 7 asist. Muhammed Salah biz oynatmaya başladığımızdan beri manyak gol atmaya başladı. 16 gol 4 asist. Goretzka 13-12. Üf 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 üf. Peki bizim Ozan Reis ne yapmış, Ozan Kabak? Gel abi sana bir bakalım. Aa, Ojo! Yayınlarımıza gelenler bilir. Twitch linkimi yine bırakıyorum. Ojo'yu tanıyanlar varsa yorumlara bekliyorum. Ojo!
Helal olsun Sheyi Ojo. Aha, Ozan Kabak 13 maçta mı oynadı? Neyse, finalde tabii ki onu oynatacağız. Genel olarak oynadığında 7 yani 7 ortalamayla oynamış. Güzel abi, güzel. Güzel, sıkıntı değil. Ozan Kabak'ı seviyoruz. Finalde oynatacağız zaten. Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde gol krallığı durumunu merak ediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Griezmann gol kralı olarak devam ediyor. Vardy ile beraber aynı sayıda gol atmışlar. Finalde Vardy ve Jota ile gol atarsak gol kralı olabiliriz. Asist krallığında Rakitic birinci. Bizden kimse yok asist krallığında. Gol yenmeyen maçta da Alisson'umuz Şampiyonlar Ligi'nde birinci. Peki acaba Premier Lig'de nasıl? Leno birinci Premier Lig'de ki zaten Arsenal şampiyon oldu. Bu Leno manyak nasıl oynadıysa anlamadım. Asist krallığında Sterling ve Partey geliyor. Ardından Alexander Arnold, üçü de aynı sayıda asist yapmış. Gol krallığında da Jamie Vardy. Orada herkesi geçmiş. Kane vardı mesela ara transfer döneminde baktığımızda. Onu falan hepsini geçmiş böyle. Helal olsun Vardy. Oraları süpürmüşsün. Adamsın. Şimdi Barcelona'ya karşı oynayacağız. Kadromuz zaten ekranlarda. Yedeklerimize de şöyle bir ayar çekelim. Muhammed Salah neredesin? Heh, senin girmen lazım oğlum. Manyak mısın lan? Öyle şekil yapma. Muhammed Salah gir şöyle, tamam. Jota'yı da alırız. Zaten 87 falan koşuyor. Royce Baba da burada. O zaman çok uzatmaya gerek yok. Kaptanımızı Ozan Kabak yap. Hadi yapalım. Kaptanımızı da Ozan Kabak yapalım. Hep bunu unutuyorum Rebuild'lerde. Kaptanımızı Ozan Kabak yaptık. Kupayı o kaldırsın bizim için eğer ki kazanırsak. Barcelona'ya karşı güzel bir final maçı olacak. Formalarımızda değişik olsun. Formalarımızda da değişiklik olsun abi. Şu turkuaz formaları ben çok seviyorum. Turkuaz rengini de severim zaten. Milli takımımızın bir forması vardı eskiden. Turkuaz detaylı falan çok hoşuma gidiyordu. Bu arada milli takım vlogumuzu da izlemediyseniz kesinlikle izlemeyi unutmayın. Linkini bırakıyorum açıklamaya. Lafı fazla uzatmayacağım ve başarılar Liverpool. You'll never walk alone. Bak bak diksiyona bak, İngilizceye bak. Haydi bakalım oğlum, kadromuz ekranlarda, Ozan Kabak'ımızı görmek istiyorum. Nerede o Ozan? Sen neredesin? Seni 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 seni. Milli gururumuz bizim. Helal olsun Ozan Kabak. Yoksun abi hala. Hala yoksun Ozan abi. Ha, burada mısın? Kaptan olarak en sonda olabilirsin. Aynen buradasın. Ozan abi hoş geldin. Teşekkür ederim Ozan abi. Hatta bir dakika. Bekle. Ben niye başından beri bu formayı giymedim ya? TFF tarafından bize verilen formayı. Allah Allah kardeşim. Haydi devam edelim. Böyle daha şekiliz. Ozan'ımız da oynuyor. Hem formamıza da uyuyor bu milli takımın şeyi. Antrenman forması. Liverpool'un formasının da renklerine uyuyor şu an oyundaki. O yüzden güzel. Hadi abi Muhammed Salah geriye oynadın. Kötü paslaşmalar ama top hala bizde. Muhammed Salah şöyle aradan bir kaçtın abi. Goretzka atamadın. Tekrardan devam et Goretzka orada koşuna. Goretzka tut abi. Goretzka verdim Muhammed Salah. Tek top çok güzel. Jamie Vardy. Jamie Vardy içeri doğru girecek. Goretzka'yı oynadı. Goretzka tekrardan Jamie Vardy. Golünü attı Vardy. Daha ilk dakikalar Jamie Vardy. Adamsın oğlum. Yalnız çok güzel bir organizasyon. Süper bir gol. Olay budur. Olay budur baba, helal olsun Liverpool. Bakın böyle geldiler. Jamie Vardy Goretzka ile bir ver kaç. Yere daha top inmeden vuruyor. Köşeye doğru adamsın.
Of! Defansımız bomboş kalıyor ya. Abi Dembele attı. Dembele bomboş kaldı orası. Ve bakın burada ulan kimin hatası? İyi bir izleyelim şu an. Van Dijk, evet, Van Dijk'le güzel pozisyon alamadık. Ozan Kabak da orayı boş bıraktı birazcık. Yapacak bir şey yok. Yürüyün. Vardy, Muhammed Salah'a oynadın. Vardy aradan kaçman lazım. Jamie Vardy'nin önüne doğru. Şimdi Jamie Vardy Muhammed Salah'ı gör. Muhammed Salah! Muhammed Salah attı golünü. Muhammed Salah. Helal olsun oğlum. Çok güzel. Yine güzel bir verkaç. Yine güzel bir gol. Yine Liverpool. Oh be. Helal olsun, bakın burada Muhammed Salah Jamie Vardy oynadı. Jamie Vardy süper bir pas tam önüne ya. Abi bekletmeden vuruş, helal olsun. Hocam. Hocam hiçbir şey yok. Ağlamasın, devam etsin. Fabinho ile hata çıktık. Mane'nin önüne doğru bir pas. Mane ez onu hızından. Mane. Ah, Des son anda geriye doğru verdi. Hocam baskı. Hocam geldik, takım presiyle geldik, bastırdık. Hata var mı hocam? Basıyoruz. Lionel Messi veremedi pasını. Robertson orta alanda. Fabinho tek top. Şimdi Goretzka. Aman diyoruz, Fabinho pas atacak, arkadaşını arıyor. Muhammed Salah yakına gel diyor. Şöyle verdik pasımızı Muhammed Salah. Sağ taraftan kaçan bir Arnold var. Olmadı pas. Helal. Ozan Kabak adamsın. Senle hücuma gideceğim. Ozan Kabak. Ozan Kabak aynı o reklamlardaki gibi koş oğlum Ozan Kabak'ım benim. Ozan Kabak'ım. Ozan Kabak'ım helal olsun. Ozan Kabak verdi pasını. Şimdi Goretzka şöyle bir pas Jamie Vardy'ye doğru. Jamie Vardy güzel kontrol ederse çok tehlikeli olur içeride. Ya! Oha. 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 Allah. Tamam. Ozan Kabak helal olsun. Hı hı. Ha. Ha, yürü. Ha. Adamsın ha. Goretzka çok güzelsin. Goretzka bir orta oğlum. Bir orta oğlum. Sert bir ortaya bu iş biter. Orta geldi. Sadio Mane olmadı. Dönen top. Tekrardan Goretzka rakibinden sıyrıl. İçeri doğru pasını ver. Vur oğlum. Aa, yapma. Kötü verdik pası. Hocam artık yavaştan ilk yarının sonuna gelelim diye ben düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Are you cola, are you disco diyorum sana. Serginho Dest geldi. Aman diyoruz. Lionel Messi hoca artı bir verdi. Lionel Messi son bir atak Barcelona'dan. Griezmann, Sergej Milinkovic-Savic hoca bitir maçı. Onlar da yorulmuş herhalde. Top şey yapıyorlar, top çeviriyorlar. De Jong verdi pasını. Dembele çok tehlikeli derken ilk yarının sonuna geldik. 2-1 öndeyiz. Haydi bakalım oğlum. Devam ediyoruz. Şimdi Leon Goretzka. Muhammed Salah. Uy, harekete bak Muhammed Salah'ın, devam ediyor mu? Oha, çekiyor hoca. Hoca sarı kartım nerede ya? Hoca çekiyor adam. Hayırdır? Madem ona vermedin ben de sert oynarım. Vardy döndü. Vardy gitti. Jamie Vardy. Telefona mesaj geldi. Hocam offside değil. Arkadaki adam bozdu offside'ı. Sadio Mane. Ya offside'miş yine ya. Burak Yılmaz gibi kaç kere offside'a takıldın Mane? Allah Allah. Bakalım abi.
Ah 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 ah. Yok lan, kıl payı değilmiş. Tam kıl payı diyecektim. Tamam geç. Messi, bu adam neyin nesi, çok kötü girdi be. Çok kötü. Oo, sakin. Sakin Alisson, bak adamlar gelmeye başladı baba. Sakin olalım. Fabinho. Mane kaç kere koşu yaptı. Çocuğa atamadık topu. Çocuk diyoruz da 29 yaşından. Neyse, şöyle gördüm pasımı. Çok güzel bir paslaşma. Şimdi Robertson. Robertson içeri doğru girdi. Robertson çekti topu. Sol ayak Robertson. Pasını aktaracak Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah attı golü. 3 oldu. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda 3-1 oldu durum. Çok güzel bir atak, çok. Şiir yazılır bu atak için. Kitap yazılır bu atak için be. Görüyorsunuz Robertson çekti. Pası gördü. Muhammed Salah alışı, kontrol edişi ve vuruşu köşeye. Süper bir plase. Helal olsun Muhammed Salah. Zaten bunu sadece sen atarsın. Bir de Messi atar. Bir de Messi atar, aynen öyle. Ah, şu an çok gaza geldim. Devam. Oo, Leo Messi sol ayak. İnanılmaz geçti. Kaç kişiyi geçti Van Dijk son anda, helal olsun. Fabinho ver pasını. Sadio Mane indirdi Robertson. Fabinho, inanılmaz geliyoruz. Bu nasıl paslaşmalar? Barcelona'ya karşı tiki taka miki maka yapıyoruz. Oo, Sadio Mane son anda şöyle bir oyun oynayamadın. Sakin ol. Döndün. Şimdi Jamie Vardy. Jamie Vardy havalandırdı. Vur oğlum. Oh be. Ulan ne organize geliyoruz. Neler yapıyoruz ya. Oyun alanına çevirdik. Parka çevirdik burayı. Şimdi bir kafa olmadı. Dönen top. Kim aldı abi? Alexander Arnold uzaklardan bir şut gelir mi? Alexander Arnold düzeltti. Alexander Arnold içeri girmek istedi. Dembele. Evet, koşumuzu attırdık. Şöyle pasımızı verdik. Orada Robertson koşuyordu. Olmadı. Şimdi bir paslaşma daha. Jamie Vardy güzel döndü. Jamie Vardy arkadaşlarına baktı. Mane aradan kaçıyor. Mane tek top. Abi manyak paslaşıyoruz ya. Paslaşma konusunda bizim üstümüzde yok galiba derken yapma dışarı. Böylelikle bir değişiklik yapalım. Kimi çıkaralım diye bakıyorum. Bir kere Jota'mız da oyuna girmek istiyor. Burada Royce'umuz da var. 76 hızlanma diyor ama Royce'a. Vardy 84 koşuyor. Bilemedim açıkçası arkadaşlar. Bak bir Thiago'muz da var. Ya da bir şöyle yapabiliriz. Ben bu Mane'ye gol attırmak istiyorum abi. Böyle yapacağız ya. Tamam, bu Mane gol atacak. Sola Jota'yı aldık. Helal. Helal Ozan Kabak. Helal adamsın. Adamsın. Aşağı Mane'ye oynadım. Mane. Mane tuttun. Allah kahretmesin Mane, ne yapıyorsun? Şöyle bir tuttun. Sakin ol diyoruz. Sakin ol, geliyoruz diyoruz. Goretzka Mane'ye oynadı. Sadio Mane şöyle çekti. Arkadaşlarına baktı. Muhammed Salah'ı gördü. Elektriklerim gidiyor. Elektriklerim gidiyor. Dakika 83. Bilgisayar kayıda devam edecek. Allah kahretmesin. Bip bip ses gelecek şimdi. Arkadaşlar yani şu anda gerçekten elektrikler gitti. Siz ışığı tabi görüyorsunuz ama bak arkadaki ışıklar gitti. Ulan ben bir de diyordum bu gece bayağı video çekerim falan. Hocam bitir maçı artık, elektrikler gitti. Ne yapacağız lan, korkuyorum. Hoca korkuyorum ben şu an. Hocam bitse hemen. Olmaz mı? Kaydı falan durdursak.
Olmaz mı abi? Kaç dakika dayanır lan acaba bu? Kaç dakika dayanır acaba? Vallahi şu an hiç bilmiyorum arkadaş. Aha yine geldi. Ulan bu ne ya? Bu ne kardeşim, elektrikler gidip geliyor. Bu ne kardeşim, yıl 2021. Evet, bir atak. Artık dikkatimiz çok dağıldı bu dakikalarda. Elektrik gitti geldi, bir şeyler oldu. Ama yine de gol yemiyoruz. Ozan Kabak helal olsun. Ya kaptanımızın verdiği pasları, yaptığı hareketleri görüyor musun derken hocam offside, maç bitsin, tamam. Aha aldık. Hoca offside yok, devam et. Ne oldu? Maçı bitirdi hoca. Helal olsun. Helal olsun abicim. Ozan Kabak'ımız kaptanımızla beraber maçı kazandık. Yani inanılmaz. Benim de enerjik olduğum bir video oldu. Anlamadım yani. Bir anda enerji patlaması geldi bana. Bu elektriğin gitmesi falan çok farklı bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu formamızı da çok seviyorum. Tekrardan TFF'ye teşekkür ediyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'na bana bu hediyeleri verdikleri için çok teşekkürler. Ozan Kabak kupamızı kaldırmak üzere geldi. Kupayı kaldıracak ve Liverpool şampiyon! Arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Twitch yayınlarımızı kaçırmamak için linki açıklamaya bırakıyorum. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.